Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Evet, neredeyiz? Başla.
Neredeyiz? Bayındır'dayız.
Dünyada bir yerdeyiz. <laughs>
Evet. Çok güzel bir köydeyiz. Doğanın içindeyiz.
Gördüğünüz gibi. Bir yanımda gelincik, öbür tarafta papatyalar.
Dün hava nasıldı, bugün nasıl?
Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Biz şimdi size daha önce bir yer bakmıştık Denizli Çameli'nde. Hem onunla ilgili gelişmeleri söyleyeceğiz. Biz şimdi o videoyu yayınladıktan sonra bizim Bayındır'da, İzmir Bayındır'da bir aile dostumuz vardı. Zaten arada görüşüyorduk. Onlarla telefonda görüşürken dediler ki madem ki yer bakıyorsunuz, Köyceğiz'de pahalı. Abicim dedi gelin hem misafirimiz olun, uzun zamandır da görüşmüyorduk, hasret giderelim. Hem de gelin buralara da bir bakın dedi. Biz de dedik o körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz, malum gezmeyi de seviyoruz. Atladık, çıktık, geldik. Hem geziyoruz, sizi de gezdiriyoruz, kızımızı da gezdiriyoruz. Hem de yer bakalım dedik. Şimdi Çameli'ndeki yerin özelliklerini araştırdığımızda evet imarı var. Köyün içerisinde hem içerisinde hem dışında gibi, o bakımdan konumu güzel. Hani biz artılarını değerlendiriyoruz. Evet, havası temiz, güzel. Fethiye'ye bir saat, bilmiyorum yolun durumundan dolayı en fazla 20 dakika uzar herhalde ama ortalama bir saat kadar bir mesafesi var Fethiye'ye. Onun haricinde
Ya orada şimdi imar yüksek görünüyor gerçekten, hani %40 imar görünüyor.
hı hı.
Hani ben de şaşırdım biraz.
Evet.
Hani bu kadar imar olur mu? Hani düşünebiliyor musun? 1450 metre arsa %40'ı aşağı yukarı 500-600 metre bir konut demek yani.
Hı hı.
Yani bayağı büyük.
Malikane.
Tabii yani hani biraz ama tabii köy yeri olduğu için şöyle düşünmek lazım.
Malikane yapacak. <laughs> Hı.
Da ev yapacaksın, ahır yapacaksın.
Hı.
Hani mantık o mantık. Çünkü onu soruşturduk biz.
Hı.
Komple ev şey değil bu. Ama %40 arsanın imarı var. O bakımdan iyi.
Yani bir köyde yaşayanlar için her şeyini yapabileceğin imarı veriyor.
Tabii. Tabii. Tabii.
Ha, o güzel.
Yani şey yok yani. %40 imarı var yani. Doğru yani. Çünkü biz her türlü araştırmasını yaptık.
Elektriği, suyu.
Hepsi köy içi zaten. Onlar da
Elektriği, suyu. Kadastral yolu var.
iki tane yolu var. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Bir tane üst tarafta duvar vardı. Orada çıkmaz, öbür arsaya giden, araziye giden bir çıkmaz sokak var.
Evet.
Bir de yan taraftan giden uzun bir kadastral yolu var. O ana yola uzanıyor. Tabii şu anda bitmemiş yol ama ev yapıldığı zaman onu da sordum.
Hı hı.
Evi yapmaya başladığın zaman orada yaşayacaksan belediyeye gidiyormuşsun. Ben burada ev yapacağım diyormuşsun.
Hı hı.
Belediye o yolu yapıyormuş. Yapmak zor. Kural öyleymiş yani. Senin yolunu yapması gerekiyormuş belediyenin.
Hmm. Kadastral yolun varsa sana yol getiriyor.
Varsa onu yapıyormuş yani. Evet.
Evet, evet.
Yani oranın durumu bu.
Aslında avantajları, durumu, eğrisi, doğrusu bu.
Şey.
Şimdi biz oraya baktık. Orası şu an beklemede. Çünkü arkadaşımız sağ olsun hem bize bir fikir verdi. Hem de bizim de en azından biraz gezmemize de vesile olmuş oldu. Evet, tek bir tip düşünmeyin dedi. Biraz aklımız karıştı. Hani eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürmek derler ya.
Evet.
O yüzden bu taraflara da gelelim dedik. Hem bir yerlere bakalım dedik, hem gezelim dedik. Burada da zeytinlikler bayağı bir revaçta ama zeytinliğin içerisine yapı yapamıyorsun.
Ya bir de şunu söyleyeyim. Lafını kestim ama. Yani bu sonuçta alacağımız yer biz ömür boyu burada yaşamak için alıyoruz.
Evet.
Yani kiracı gibi değil. Kirada bir sene durursun, beğenmezsin, o olur bu olur. Ya seni çıkarırlar ya kendin çıkarsın. Ama ev bu yani. Buraya bir yer alacaksın, bir yer yapacaksın. Belki ömür boyu orada yaşayacaksın. O yüzden buna hani karar vermek gerçekten biraz şey istiyor.
Artık ömürlük tabii.
Yani evet.
Zamana ihtiyacımız var.
Yani çok iyi karar vermek lazım. Çok iyi.
Fikir edin.
O yüzden
Çünkü hani maddi imkanlar kısıtlı olduğu için hani iyi düşünmemiz gerekiyor.
tabii hem maddiyatını hem de yeri güzel mi, doğası güzel mi, insanları güzel mi? Alırsın komşunla sorun yaşarsın, alırsın başka bir şeyle sorun yaşarsın.
Evet.
İyice araştırmak lazım. Fiyatına bakacaksın tabii ki, sonra bir de ev yapmak var yani. Bir de ev yapacaksın yani.
Tabii ki maliyetini, getirini, götürünü.
Yani ha, o yüzden biraz şey karar veriyoruz tabii ki.
Aynen, aynen.
Yani zor karar vermek zorundayız.
Aynen. Ama şöyle bir şey oluyor.
Araştırmak zorundayız.
Ne kadar çok yer gezersek o kadar fikir sahibi oluyoruz. Biz de dedik ki madem öyle biz bu kadar yer dolaşıyoruz, ediyoruz, kendimize bakıyoruz. Biz de ne yaptık? Oralardan hayaller kurarak geldik, yerleştik. Yine kendi yerimizin hayalini kuruyoruz. Bizim gibi de bir yığın insan var. Biz her gittiğimiz yeri, zeytinlikleri niye göstermedik? Dediğim gibi üzerine yani yapılamadığı için onları göstermedik. Ama bize böyle her söylenen yeri görüntülüyoruz. Sizlere de fikir olması açısından hem de bize fikir vermeniz açısından görüntülüyoruz. Şimdi biz burada baktık. İki tane dip dibe yere baktık. Çamelini de hala değerlendirmedeyiz. Hazır gelmişken şimdi bize gösterilen her yere bakacağız. İnce eleyip sık dokuyacağız. Gerisi artık Allah büyük.
Yani başka yerlere de bakacağız daha. Yani
Çünkü geçen videomuzda çok değişik şeyler de söylendi. Mesela Fethiye Seydi Kemer söylendi.
evet.
Hatta bazı insanların kendi yerleri varmış. İşte biz daha 5 ay önce sattık keşke dedi, olsaydı dedi. Ama gerçi o Burdur'daydı.
Ve çok büyük bir yerdi. Biz oraya baş edemezdik de zaten. Bir de hani biz bu taraflarda şey yapmak istiyorduk.
Yani
Gerçi bilemiyorum ki ya. O kadar kafamız karıştı ki. Ne yalan söyleyelim. O kadar kafamız... Çok çok büyük yere ihtiyacımız yok.
bir de
Hak edemeyiz.
böyle şeylerin içine giriyorsun ya araştırmaya. Girdikçe böyle daha çok böyle karşına bir şeyler çıkıyor. Kafan daha çok karışıyor.
Değişik bilgiler.
Yani
Her yörenin kendine göre bir usulü var. Her yörenin kendine göre bir kuralı var. Arsa öyle oluyor. Kimisi hisseli çıkıyor. Kimisi ne diyorlardı onu? Hazine yeri. Bir de şey para yatırıyormuşsun.
emlak ayrı. İşte emlak, milli emlak yerleri varmış.
Hayır, hazine yeri, milli emlak, ona ayrı para yatırıyormuşsun.
Milli, evet. Oradan da gösterdiler bize bir yer. Milli emlakın yeriymiş ama tapusu yok yerin mesela. Biz alsak orayı mesela almak istesek gidip milli emlak belli bir aralıklarda bir ücreti varmış onun. 15 binle 70 dedi herhalde.
Öyle dediler, evet.
Biri çıkar, 70 de çıkabilir dedi. 15'te o aralıkta para yatırmam gerekiyormuş. Ama tabii biz bu tür konularda adım atarken bizim dostumuz var. Ona danışıyoruz. Yani burası alınır mı?
Evet, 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 evet.
İsmini de söyleyeyim. Yaşar Yıldız.
Evet.
Kendisi sağ olsun bize bu konularda çok yardımcı oluyor. Emlakçı.
Biz bunların birçoğunu bilmiyorduk.
Bilmiyoruz. Çünkü yoksa bizi kandırabilirler de biz hata yapabiliriz.
Evet.
Yani ne oluyor? Hemen soruyoruz, danışıyoruz. Burası nasıldır, nasıl olur?
Evet.
O bize şu bilgiyi verdi. Milli emlakta olan yerler 10 yıl sende duruyorsa 10 yıl ve vergisini ödüyorsan satış hakkı senin oluyor.
Evet.
Yine bedava, evet.
İlk alım hakkı senin oluyormuş.
İlk hakkı sana veriyor. Hani diyor ki bir fiyatı belirliyor. Diyelim ki 200 bin lira fiyat belirledi. İlk sana teklifi getiriyor. Sen aldın aldın, almadın açık artırmaya çıkarıyor. 200 bin liradan başlıyor. Herkes alabiliyor ondan sonra.
Şimdi bu durumdaki arsayı alırsan öyle bir durumda bir arsa parası daha ödüyor.
Bir kere para ödüyorsun. Bir daha ödüyorsun. Yani işte o yüzden evet, bu tür şeylerde de karar verirken gerçekten işi bilen insanlarla bu işlerde yürümek çok iyi.
Astarı yüzünden pahalıya geliyor. O bizim şansımız oldu gerçekten de.
Yani evet.
Çünkü biz ilk geldiğimizde yer ararken tanıştığımız tiplere, yani biz bu kadar bilgili olmadığımız halde insanların kötü niyetli olduğunu anlayabiliyoruz. İyi kötü bir hayat tecrübemiz var. Sonuçta İstanbul'da yaşamış insanlarız. Yani o bizim için bir şans oldu. Bak şans kelebeği de geldi geçti. <laughs> Gerçekten sağ olsun her konuda bize işte gezilecek yerlerden tutun da, işte baktığımız yerlerin araştırmasından tutun da bize işte şuna dikkat edin, bunu böyle göz önünde bulundurun, burasını araştırın. Kendi gelebiliyorsa kendisi, gelemiyorsa telefondan yetişiyor. Allah bin kere razı olsun.
Yok tabii tabii.
Ha, bir şekilde sağda solda tabii ki onlar 10 yıldır buradalar. Ben daha önce de söylemiştik. Hani bu konularda bilgi almak isteyen olursa filan kendilerine de ulaşabilirsiniz. Açıklamaya telefon numarasını da bırakırız.
Yani o olur başkası olur. Bu tür şeylerde Danışacak birisini bulmak her zaman faydalıdır. Belki yani 3-5 paranız fazla gidebilir ama en azından hata yapmazsınız.
Evet. Vallahi onu kaybedeceğine bir ver.
Yani ama düzgün adam da bulmak önemli. Yani herkes şeyini burada mesela dolaşıyoruz.
Yani.
Zeytinlik abi diyor yaparsın diyor ya. Burada diyor kimse bir şey demiyor diyor.
Yani.
Yap diyor evini. Konteyner koy diyor.
Ya onlara kaldıysa hayat güzel.
Tin house koy diyor. Yani gördük de yapan da var gerçekten. Ama biz o riske giremeyiz. Ben giremem o riske yani.
Giremeyiz.
Ha çok param olsa diyeyim ki hadi alayım kenarda dursun.
Yok anam, yok, giremeyiz.
Yani ben alacağım bir yerlik şeyim var, imkanım o da kısıtlı.
Yani hem giremeyiz hem de biz şimdi burada kendi şeyimizi, hayatımızı da paylaşıyoruz.
Yani
Biz neyi doğru öğrendiysek muhakkak sizlerle de paylaşıyoruz. Yani yerleri de size gösteriyoruz. Kısaca toparlayalım aslında. Çok da fazla şey yapmayalım insanları. Biz Çameli'ni de düşünüyoruz. Hala değerlendiriyoruz. En azından bilgilerine ulaştık.
evet.
Ne nedir onu öğrendik. Bu da bize sağ olsunlar burada misafir ettiler. Hem geziyoruz hem yeni yeni yerler görüyoruz. Buranın da şimdi dokusunu araştırıyoruz. Hani sadece yer kadar dediğin gibi.
Buralar da çok güzel ama.
Ya, aynen öyle.
Her yer zeytinlik, müthiş bir şey var yani. Doğası var.
Hani avantajlı tarafları da var.
Müthiş, çok güzel yerler.
Mesela deniz deniz.
Yani.
Tamam herkes ister. Hani her şeyi eline attığında yakında olsun. Bir saatte biz İstanbul'da Yalıköy'e 2 saatte gidiyorduk.
Tabii, tabii.
Bir saatte gitmek isteyene.
2 saatte. Şeye de gitsen öyle. Silivri taraflarına da gitsen.
Evet.
O taraflarda en az 1 saat, 1,5 saat. Hele pazar günü geri döndüğün zaman 5 saatte anca geri dönüyorsun trafikte.
<laughs> Ben bir ara komik de bir şey anlatayım.
Yollar yürümüyor ki yani.
Bir ara bir iş yerinde çalışırken patronumuz yurt dışına gidecek. Yurt dışına gidip uğurladı arkadaşlar patronu. İngiltere'ye yanlış hatırlamıyorsam. İngiltere'ye gitti adam, aradı. Telefon açtı. Bizimkiler hala trafikte. Adam İngiltere'ye gitti. Tam ülkeyi hatırlamıyorum da bu kaldı diye söylüyorum. Bizimkiler hala trafikte, iş yerine geri dönememişlerdi.
Yani İstanbul'un şeyi o maalesef. Ha burada yarım saatte, bir saatte mesela biz de Muğla'da da Köyceğiz'de denizin dibinde değiliz yani.
Tabii tabii.
Ama 20 dakikada, yarım saatte ulaşabiliyorsun. O buralarda ama çok trafik olmadan gidebiliyorsun.
Aynen aynen. Ya Köyceğiz'de tabii ki daha merkezi, güzel.
Ha, şey o.
Köyceğiz'de hiçbir şey diyemem. Çok güzel yer. Denize hani 20 dakika mesafede.
Tabii imkan olsa orada yaşanır yani. Evet.
Ama işte imkan meselesi artık orası gerçekten de fiyatlar uçtuğu için maalesef düşünemedik. Biz şu an araştırmadayız. Hep birlikte araştırıyoruz. Siz yorumlarda çok güzel bize yol gösteriyorsunuz. Aklımıza en azından bir şeyleri getiriyorsunuz. Bizim aklımıza gelmeyenleri. Kimileri aklına gelen bazı yerleri söylüyor. Belki daha önceki videomuzu seyretmemiş olduğu için mesela belki düşünmeyeceğimiz bir yeri söylüyor. Ama tamamen yardımcı olmak adına söylüyor.
Tabii tabii.
Siz olmasanız biz ne yapardık ya?
Ya kimse art niyetli değil, onu biliyorum ben. Yani o konuda şey yok.
Yani.
Herkes yardımcı olmaya, yol gösterme uğraşıyor tabii ki. Biz de onlara ne yapıyoruz?
Biz de mesela bir arsa göre biz almayız. Belki başkası alır. Yani en azından biz bedava şeyini yapmış oluyoruz, araştırma.
Ha yani.
Bir de bizim takipçilerimize de başkasına da bizim de o faydamız oluyor. Biz ya tabii çevreyi gözlüyorlar.
Yani en azından yöreyi tanımış oluyorsunuz. İşte Bayındır nasıl bir yer? İşte biz onları araştırmasını yapmış oluyoruz size de. Bizim de öyle bir katkımız olsun diyelim. Biz yeterince katkılandık.
Evet, evet,
<laughs> Ufak ufak kalkalım. Evet arkadaşlar, bizde durumlar bunlar. Yine yorumlarda görüşürüz. Burada da çok güzel yerler var. Hazır gelmişken dedik ki biz kendimiz geziyoruz. Kendi kendine bencillik yapmayalım. Sizin için de çok güzel yerleri görüntüledik. Onları da sırayla sizler de izleyeceksiniz.
evet,
Ne yaparsak hep beraber. Anca beraber, kanca beraber. Şimdi ufaktan veda edelim. Arkadaşlar şimdi özel selamlarımızı da söyleyelim. Ama her şeyden önce biz buraya gelirken Murat abiye, yani bizim aile dostumuz olan ona da çok teşekkür ederiz. Biz buraya tabii ki daha önceden videolarını izlediğimiz Şehirden Köye Göç kanalı.
evet.
Buraya geldiğimizde onun için de çok mutlu olduk. Çünkü hem onları ziyaret ettik, onların da bilgilerini aldık. Çünkü sonuçta onlar burada yaşıyorlar. Orada yaşayan birinden fikir almak, tam yaşantılarını zaten izliyorduk. O bakımdan da çok iyi oldu. Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Bu arada geçen gün Azerbaycan'dan bizden selam istediler. Dünya büyük, saya saya bitiremiyoruz. Türkiye'yi saya saya bitiremiyoruz. Hepinizi çok seviyoruz ama özellikle selam istemiş. Azerbaycan'a çok çok selamlar gönderiyoruz. Antalya'dan Yemek Dünyam kanalı. Ona da çok çok selamlarımızı gönderiyoruz. Kendisi ilginç yemek tarifleri yapıyor. Merak edenler takip edebilirler. Ve Sakarya'dan özellikle selam istemiş Emine ablamız ve Fikri abimize çok çok selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet, ben de buradan selam gönderiyorum.
Tüm gurbetçi dostlarımıza, tüm Türkiye'ye ayrıyeten tekrar sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.